Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün Süper Kadın'ın evine geldik. Biz biraz önce berberdeydik, B H'ta. Tıraş olduk. Süper Kadın'ı görünce tavuklar hemen geldi. Acıkmış tabi. Ortalığı devirmiş.
Ablaların göresi yetiştiler.
Evet.
Her, her şey dağıtmış, dağılmış.
Rüzgar değil mi? Bak şurada Goven de oraya dağılmış.
Rüzgar,
Köpek de geliyor.
rüzgar, rüzgar esiyor. Orası çok esip var.
Huhu.
Esip var.
Tavuklarınız güzel maşallah.
Aa, tavuklarım diyecek yok. Şimdi torbayı göstereceğim sana.
Ne göstereceksin?
Yumurtasına bir bacak içinde o bak, ocak yapmadım yere.
Vallahi.
Allah akıllar versin.
Tavuğa.
Tavuk.
Terliğin de güzelmiş ya. Nereden aldın?
Kendim güzel.
Kendin de güzel.
Kendim güzel.
Maşallah subhanallah.
Kendim güzel. Çöp bakırımız zaten güzel. Dur bakalım bunlar bir uçmuş. Bunlar uçmuş, uçmuş.
Uçmuş uçmuş.
Çiçekler uçmuş. Uçmuş, uçmuş.
Buraya buhurdan uçmuş. Evet arkadaşlar. Süper kadının çiçekleri de açmış.
Çiçekler.
Nergis mi bunların adı?
Evet.
Nergis.
Nergizlerimiz vardır. Her şeyimiz vardır. Köpek sen de mi acıktın agam? Hep yol çıktılar. Tavuklar, şeyler yol çıktı agam.
Ee, acıkmasın mı? Onu bak geliyorlar, bak bak bak.
Hadi bak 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 bak. Bak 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 bak.
<laughs> Ulan dur koyayım demiyorlar ya.
Dur bu bak. Dur bu vereceksin ya vereceksin. O davlanlar nereli?
Yemek yiyeceğiz arkadaşlar.
Bir yemek vereceğiz size.
Aç mı bırakacağız ya?
Ha.
Allah Allah.
Bunlar delirdi.
Sizin biz etinizden, sütünüzden, yumurtanızdan, her şeyinizden faydalanıyoruz canım.
Her şeyimize. Her şeyimize faydalanıyoruz aga.
Evet arkadaşlar. Geldik buraya. Şöyle terliklerini çıkarıyor süper kadın, ayakkabılarını.
Böyle.
Bu ayakkabı yeni ha?
Evet.
Yeni mi aldın?
Evet.
Üşümesin ama ya.
Üşümesin ama.
Çalışıyorsun abi.
Ee.
El, ayak, nasır dolmuş hep. Değil mi?
<laughs> Nasır ne? Nasır ne? Nasır ne? Ne demek? Pırahor do bat tavuk.
Ha nere?
Onun için tahore.
Buraya.
Ha.
Maşallah subhane. Var mı şu an tavuk? Yok. Ha?
Orada gitti ki öyle dura olsam doğdum kaçıyor.
He.
Görmesinler diye.
İyi.
Hünerim görmesinler diye hemen kaçıyor.
Şundan yiyebilir miyiz şöyle birazcık?
Yiyebilirsin.
Arkadaşlar süper kadın bunları kuruturken ben birazcık yemiştim zaten. Siz ne yapacaksınız? Şöyle açayım. Siz bunları yemiyorsunuz herhalde ya, değil mi?
Yemeniz şimdi az kaldı. Bayılvar ne?
Kimle yiyorsun bunu sen?
E, he, bu evde insan yemem.
Hmm. Çok güzel yapıyorsunuz ya.
Güzel.
Keyfim de mallarımız var.
Evet arkadaşlar. Süper kadın da giyiniyor.
Keyiniyor.
Hayvanlara bakacak.
Tavuklar zaten bakışıp durur.
Tavuklar bakışıyor değil mi?
Hı.
Nerede onlar? Orada bir yerde.
Cennet elması için.
Cennet elma mı var?
Hı, kuru.
Dışarıda mı?
Hı.
Hani?
Bu yok, kabul et.
Bir şey demedim ya. <laughs> Hayret. Sanki ooo, senin ne oldu be? Gidiyor muyuz? Nereye gidiyoruz?
Hı. Gidiyoruz galiba. Önce gideceğiz. Allah izin verirse.
Amin. Tıraş oldum arkadaşlar.
Kim tak oldu? E, al buna.
Alırım ben onu. Yiyormuş da. Sen de acıkmışsın ya değil mi? Acıkmadın mı? Ne yedin sen?
Bir şey mi?
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Güzel yorumlar yaparsanız çok sevinirim. üç beş tane.
Heh.
Evet arkadaşlar, süper kadın bize şey veriyor, görüyorsunuz.
Cennet elması.
Bunu beraber topladık. Cennet elması hatırlıyorsun değil mi?
Hurma, hurma bu.
Hurma.
Ha. Ha. Hı, hı. Kalk kalk girmiş. Hadi.
Çık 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 çık. Hadi gidelim.
Haydi gidek gidek.
Sen bunları küflendirmişmişsin ya.
Hı. İşte o beyaz un gibi oluyor onlar. Bunu bak nereye girmişler. Hadi.
Buna bak ya. Ateş dur.
Ateş git gel seni ben sonra veririm ya. Öyle hakikaten. Hepsi dellendiler ya.
Nereden gidiyoruz? Buradan mı gidiyoruz?
Oradan gitsek de olacak, nereden gidersek ya. Gelin.
Evet arkadaşlar. Bugün süper kadınla hayvan bakacağız. Bakın. Horozlara, tavuklar gelen değil mi? Süper kadını takip ediyor. Bunlar seni seviyor o zaman.
Sevmem mi be? Kimi seveceklerinde ben sevmem. Bunu şey yemerim buydu.
Yem vereceğin diye arkandan geliyorlar değil mi?
Yem alın gelin.
Bol ve bari bol. Bakın ya üstüne şey gelmesin. Kapatıyor.
Gelmez yem.
Düşünceli.
Döke şey yem alın gelin bu. Oo, her şeyi almış, hepsini atmış. Agacım bunları neden diye işi dağıttın sen?
Evet arkadaşlar. Bakın bak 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 nasıl koşuyorlar. Bak bak siz de koşun. <laughs> Süper kadın hemen orada nem alacak. Hava çiliyor şu an. Görüyor musunuz bilmiyorum. Çok az yani. Tavuklara yem alıyoruz arkadaşlar. Çağırgan'dan gelirken bunları yapan adamdan gördük. Bunları ya da öbürkünü gördük.
He?
Tahiroğlu. Evet. Evet arkadaşlar. Esiyor ya değil mi? Buz gibi ha. Hı. Girin içeri, girin içeri. Gir içeri. Gir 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 gir. Aferin Ateş. Bol bol dök, bol bol. Suları var mı?
Suları yok. Son koyarız.
Su dolduruyor mu?
Daha o bakır var çeşmenin kuyunduğunu ben son koyarım ben. Ben şey.
Hmm, güzelliklerine bak. Sabah salıyorum bunları akşama kadar.
Sabah salmayın her zaman. Bugün çıktığında.
Gidiyor muyuz şu an? Oğlum dur.
Ateşi de öyle. Vallahi kaf kafasını dövecekmiş.
<laughs> Korkutmayın hayvanı. Keşke şapkam olsaydı ya.
Bunu kaldıran bakın.
Böyle. <clears throat> Rüzgar mı devirmiş bunu? Ha?
Rüzgar devirmez. O kadar.
Evet arkadaşlar. Heh. İyi mi?
İyi. İyi.
Bu gübre makinesi mi? Ne bu?
Hı.
Çalışıyor mu bu?
Şey tamir olacak şimdi.
Çürümüş abi bu.
Çürümüş.
Ama iyi para yapar. Bu süt makinesi bozuk mu?
Aa, bu hindi koyacağız ben.
Buraya.
Hı.
Niye çıkardın onu?
Yıkadım.
He. Artık temizliyorsun yani.
E herhalde.
Evet arkadaşlar. Aha.
Durgu durgu beri çıkartacağız ben. Bızayı orada attım ya.
Bu ne?
Kardelen.
Kardelene. Kardelen bağlandı mı indi?
Evet.
Ee, evet arkadaşlar. Şöyle gezelim bakalım birazcık. Ne yapıyorsun Ateş? Çok şık.
Kardelen öyle her zaman. Gel duracak mı?
Gezip durmayacak mı? Şuralara gidelim bakalım şuralar ne varmış.
Kardelen her zaman gel duracak mı?
Şey tezek güzel kokuyor. <laughs> Ne yapıyorsun? Başladı mı çalışmaya?
Bok kırıyor.
Evet arkadaşlar, süper kadın her günlük antrenmanını burada devam ettiriyor. Kardelen. Merhaba Kardelen. Nasılsın?
Kardelen delleniyor.
Aferin sana Kardelen. Ne yapıyor? Şımarıyor mu?
Şımarıyor. Beni yiyecek.
Götür bunu evin içine koyabiliyor mu? Götürüyor mu bunu evin içine?
Şimdi evin için gireme. Kuzu koyduk da ne ettik? Boku yedik. Köpeği yedirdik şeye, canavara.
Canavar yedi değil mi?
Yatam yattı ya. İşe sıçtı, bakır yaptım her şeyler evin içinde. Çocuk gibi baktım.
Gel bakalım.
Kardelen abin yanına bakalım. Kardelen.
Sevmedin mi benim elimi?
Ha?
Kardelen'in annesi bakıyor buraya.
Kardelen. Kardelen.
Bugün çok yapmışlar herhalde.
Hı.
Çok mu verdin yemek?
Hı. Kardelen. Ama benim oğluma.
Aslında devlet buraları denetlemesi lazım.
Ha?
Sizi.
Ha?
Artık ziraat mı bilmem ne mi?
Ha?
Ona göre uygun bir yapı sağlayıp sağlamadığınızı sağlayıp sağlamadığınızı kontrol etmesi lazım. Yani bu hayvanlar da bir canlı sonuçta.
E tabi bakıyorum bak.
E bakıyorsun da nasıl bakıyorsun? Orası da önemli.
Boşu boşun bak.
E işte altları güzel mi? Değil mi?
Aa altları yumru.
İşte sana göre iyi.
Aa.
Ama olması gerektiği gibi mi?
Aa iyi benim altı bunu.
Peki.
Aa.
Evet arkadaşlar, süper kadının günlük rutin aktiviteleri, daily rutinleri bu şekilde.
Her gün bakar.
Her gün bakıyor. Bu artık bir bıkmışlık var mı peki?
Akşam sabah. Ha?
Bıkmışlık var mı peki?
Bıkmayın kız, seviyorsun da.
Bunu bak ya.
Hiç bıkmayın valla.
Hu, şu, şu sevilme mi ya? Bu sevilme mi küçük şey?
Ha, baksana şimdi gözlerime bak ne güzel çocuk gibi.
Ama şu beyaz da beyaz da güzel, beyaz.
Ha, ha, o, o pamuk. Pamuk o. Pamuk. Kokasın şey. Süper kadın koklar atsın.
Evet arkadaşlar, süper kadın görüyor musunuz? Buranın ışığı yok mu ya?
Aa, yakma var hindi, hindi yakma.
Yaptım.
Işık yanmasın. Ne edeceksin ışığı?
Ne?
Hava gölgeli.
Param geliyor.
Ha.
Burada bir numara var.
Emekli değilim, bir şey değilim.
Olursun ya. Sen olamazsın gerçi de.
Emekli değilim, bir şey değilim.
Arkadaşlar süper kadın.
Işık parasını nereden vereceğim be? Adam sakat, çatlak, özürlü, dengesiz. Ondan
Bunun güzelliğine bak. Maşallah subhanallah.
her yaktan kısalım.
<laughs>
Bundan beğeneceğiz bir evvel emekli olayım. Herkes birleşsin.
İnşallah.
Ben emeklesin bakayım. Allah izin verirse.
Oğlun yapıyorsun.
Öyle olur. Ha?
Oğlum.
Umut kesmeyin. Belki olur.
Belki olursun ya.
Ha. Ne zaman?
Sizin gibi emektar kadınlara hakkı zaten.
E tabi ya.
Havadan emekli olanlar var.
Havadan emekli olup atırlar. Ya babaların bakmadan emek babalarının aileni alıp atırlar. Ben aha bak, koca insanlar çok insan bakıyor.
Evet.
Bu dili sövmeyen insanların bak. Yiyeceğin demeyi, içeceğin demeyi. Ink, ınk, ınk, ınk. Ink. Getiriyorum, veriyorum bunları ben. Mahlukları. Ne? Ne kızım? Vermemim ben. Güzel çocuklarım ben.
Yemek mi yiyecek şimdi?
Makine alalım gelelim bu çeke.
Evet arkadaşlar.
Makine ikimiz getirelim. Hor çıkaralım makine.
Çıkartalım. Şunu sağacaksın, sonra yemek mi yiyeceksin?
Yemek.
Yiyken, sağarken vermesen ye, yavaş lan, ne yapıyorsun?
Ya. Ha? Sağ vermeyen. Sen sen ön geçeceksin.
Öyle mi geçeyim?
Dur ben varım bu yoru. Öte varalım.
He.
Yıkadık ya.
Yıkadın.
Yıkım, yıkmazsın olmayı, süt bozuluveriyor. Kör olasın. Süt işi kötü.
Az aç.
Hemen bir şey oldu mu hadi oğlum.
Siz yapmayın ya bunu zaten. Bırakın gari.
Bırakacağım ben de.
Bırak gari, bırak.
Bırakacağım gari.
Geçen burayı yukarıya.
Ha ha ucundan tut. Ucundan tut. Büyümesi zor oluyor işte bu.
Şuradan tutayım o zaman.
Ha tut yani.
Evet arkadaşlar. Anam.
Hadi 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 ağır işte. Ee, yengem sana kaldır kaldır.
Dur, iki elimle tutayım. Tek elle tuttum da.
Ha, ha, ha.
Dur sen mal kokusu oğlum gari dışarı çık.
Yapacak bir şey yok gari, girdik.
Ha, çık hemen dışarı dur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, dışarı çık oradan.
Gel.
Oradan çık.
Nerede?
Şimdi sen yerinde.
Kim?
Ya o bızağı vallahi öyle ne edecek bakasın beni bile yiyor. Hadi geç sen. Oradan geç.
Sen bir çık da ortaya gir de.
Ha, ortaya gireyim mi? Bunlar bak, laylonlar yiyecek.
Ola.
Açıkmış. Boğacağım benim kendi.
Acıkmış değil mi?
Açıktan doğru koysun.
Evet arkadaşlar. Ben şuradan yavaştan. Sen ne yapıyorsun ya?
Yavaşla.
Sen ne yapıyorsun?
Bu yiyecek, yemeyecek, yem dökülecek önünde.
He.
Oğlum önünü yem dökülecek. Şşş.
Maşallah. Ve sen bunun adı, bu erkek mi?
Kardelen bu, kardelen. Evet, erkek.
E kardelen.
Erkekten doluyor kardelen. Erkek göl.
He.
Erkekten bak nasıl ediyor bak. Aman, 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 aman. Kokum benim, kokum bu, kokum. Güzel kokum bu. Mustafa Kemal bu, Mustafa Kemal. Mustafa Kemal bu, Mustafa Kemal. Mustafa Kemal bu, Mustafa Kemal. Mustafa Kemal bu. Nasıl Mustafa Kemal bu? Mustafa Kemal bu. Bir şey duyas, seçilik bir suar duyas yandık.
He. Evet.
Bizden çok seviyorsun sen onu değil.
Öyle mi de ya?
Sen Mustafa Kemal gel bizden çok seviyorsun.
<laughs> E, elimde büyüdü, siz gelmeyiniz demedin mi?
Ha. Anneanne diyor, sen çok seviyorsun onları diyor.
Evet.
Evet dedim, severim anam sizi. Sizi seviyorum dedim onlar da.
İyi bakalım. Evet arkadaşlar, süper kadınımız e, süt sağacak. Aynı aktivite devam. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bay bay.
Süper kadın yem ve yem vereceksin, sütünü sağacaksın.
Seviyoruz sizi.
Doğru mudur?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet, evet.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu şekilde kaç tane inek sağacaksın? İki mi?
İki, iki. Birinin az oluyor da.
İki tane.
Birinin, ay, bunu, bu yemi de oluyor.
He. Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hem yem getiriyor hem süt sağıyor. Kardelen. Görüşürüz bakalım. Bay bay.
Hadi gör.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Kardelen. Bay bay.